Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Ice Scream üç videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün Ice Scream üç modlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz ve yepyeni modumuzda bu sefer dondurmacımız Rod korkunç palyaço it oldu arkadaşlar ve bakalım Rod palyaço nasıl oluyormuş sizlerle beraber göreceğiz ve oyunda neler gibi değişiklikler var tekrardan her yere gidip göz atacağız bakalım sizlerle beraber. Ben de ilk defa göreceğim. Eğer devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da benim üniversite son olarak da aşağıda abone olun var, abone olup bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi play dedim. Ee, başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Bakalım neler değişmiş, neler yeni gelmiş sizlerle beraber göreceğiz. Two children have, have been missing for a few, a few days diyor. Birkaç gün önce kayboldu diyor. Aha, kıyafetim değişmiş. Oha, duvarları ne olmuş lan böyle? Şu çocuğun yüzünü bir gösterseydin ne olurdu yani? Biz de hangi karakteriz bir görseydik. Evet arkadaşlar, şu anda Rod'umuz şu gördüğünüz resimdeki korkunç palyaço olmuş. Aa, buralar fena. Gerçekten fena. Bak palyaçoya bak. İşte bu arkadaşlar. Yeni e, şeyimiz, dondurmacımız bu. Şunu bir alalım. Şuradan bir çıkalım. Devam edelim. Şu evden bir çıkalım. Burada gördüğünüz gibi evin e, duvarları falan e, sarı kırmızı gibi bir şey olmuş. Bakalım bakalım. Oha, oyun baya baya korkunç desenlerle kaplanmış. Tamam, bak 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 bak. Fena, burası fena. Şu kapıyı bir açalım bir. Bir dakika, alamadım. Heh, aldım. Tamam. Bakalım dondurmacı Rod'umuz nasıl olmuş. Oha, o ne lan öyle? O ne öyle? Aa, bizim arkadaşımız. Tamam, arkadaşımızda herhangi bir değişiklik yok e, yüzünde falan. Şuna bakın. Yeni dondurmacımız bu arkadaşlar. Evet. You tell me sweet boy. You see the know.
I want you to
Güzel. Beğendim. Beğendim. Gerçekten güzel olmuş. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Ee, şey nerede? Sapanı nereye koydum ben? Sapan. Heh, burada. Sapan burada. Sapan burada. Sapan önemli. Sapanı alalım. Şimdi şuraya gireceğiz. Değil mi? Aynen. Buraya girip saklanalım. Rod. Gel bakalım. Oo, arkada E T'nin resmi var.
Going to kill some kids today. I'm looking for the
Ne güzel şarkı söylüyorsun sen öyle. Ne güzel şarkı söylüyorsun.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
İnsan bir kez. <laughs> Güzel ya, seviyorum. Bu dondurmacı Rod'u seviyorum arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar yeni bir mod daha çıktı. Dondurmacımız asker olmuş. O modu da istiyorsanız yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi o Rod nerede? Ben onun ağzına bir tane çarpayım. Nerede o at? Neredesin? Bak bak, arabası da bayağı iyi yalnız. Bayağı iyi. Şunu bir bırakalım. Ee, şunu bir alalım. Bir daha. Şunu bir elektroganımızı alalım. Tamam. Şöyle. A, vuramadım. Hop. Tamam. Şunu ver bana. Ver şunu bana. Alamadım. Aldım. Aldım. Aç kapıyı. Koy. Nerede Rod? Aa, burada. Burada burada geliyor geliyor geliyor. Gel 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 gel. Ağzını burnunu kırdımını. Aa, vuramadım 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 vuramadım. Yakalayacak. Gel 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 gel. Kafanı yerleştiririm işte onu öyle. Kafanı yerleştiririm. Bakalım. Bu arkadaşımız yakalanmış duruyor orada. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Sırayla tekrardan hepsini gezeceğiz. Önce alışveriş merkezine gidiyoruz. Bakalım alışveriş merkezinde neler değişmiş.
Alışveriş merkezi. Oha! Alışveriş merkezi bayağı güzel olmuş. Baksanıza. Alışveriş merkezi bayağı bayağı. Şurada bir tane e, Rod'un resmi vardı. Nerede o tabela vardı burada bir yerde. Şuradan yukarıya bir çıkalım. Aa şurası şurası şurası. Baksanıza. E T'nin resmi var. Fena. Gerçekten fena. Burada gördüğünüz gibi duvarlar falan gene kaplanmış arkadaşlar böyle. Kahverengi falan. Lan Rod. Rod. Şuradan ben bir aşağı ineyim bir daha. Gel buraya Rod. Gel, seni buradan vurmaya çalışacağım. Gel gel aşağı in, çabuk in. Geliyor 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 bir dakika. Şöyle açı alayım, açı alayım. Şuradan tek sapan hakkım var arkadaşlar. Bakalım Rod'u vurabilecek miyim? Gel bakayım Rod. Tamam, şu anda ateş. üç, iki, bakayım. Vurdum ama <laughs> vurdum ama beni kovalıyor. Kaçın kaçın, ayağından vurdum, ayağından vurdum. Gördüğünüz gibi shopping center'ımız e, baya baya değişmiş. Buranın da desenleri falan böyle bir korku deseni gibi falan olmuş ya. Güzel, bunu da beğendim, bunu da beğendim. Şimdi sıradaki yerimize gidelim. Stall'a gidelim. Stall'da bakalım ne gibi değişiklikler var, çok merak ediyorum. Stall'da bayağı bir şeyler olabilir. Çıkalım. Aa, stall da simsiyah olmuş. Stall'un her tarafı simsiyah. Bakalım bakalım. Timsah falan da bakacağım şimdi. Ne haber lan Rod? Çıkıyorum ben. Kaç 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 kaç. Tutma beni, tutma beni. Şuranın içine bir bakalım. İçeride bir şey var mı? Oha! İçerisi de değişmiş. Baksanıza dolapların şeyine, rengine falan. Güzel. Baya baya iyi. Baya baya iyi. Beğendim. Beğendim. Şuradan bir çıkalım. Tamam. O gelmeden şurada timsah. Gel lan timsah. Gelsene. Gel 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 gel. Timsahçım gel gel gel. Lan oğlum yakalanacağım şimdi. Yakalanacağım şimdi. Timsah Bey. Timsah Bey. Buradayım ama gelsenize. Niye de böyle yapıyorsunuz Timsah Bey? Gel gel. Gelsene timsah. Çabuk gel çabuk gel çabuk. Aha bitti Rod, işi bitti senin evladım. Ah. Lan yakalamadı. Yakalamadı, geri kaçtı geri kaçtı. Vallahi geri kaçtı. Sen nasıl timsahsın lan? Sen nasıl timsahsın? Hah gel bakayım şimdi Rod. <laughs> Rod gel lan. Ayvayı yersin ha. Vallahi yersin. Ben kaçıyorum. Ama ama Rod böyle olmaz. Ama ama ayva yiyeceğim galiba. Ayva yiyeceğim galiba. <laughs> Ayva yiyeceğim. Hem Rod hem timsah oluyor şimdi. Şöyle ben kaçar. Ben kaçar. Kapıyı kapat. Aha Rod'u yedi. Oh be. Rod'u yedi. Timsah Rod'u yedi. Şimdi sirk alanına gidiyoruz. Bakalım sirk alanındaki o evsiz adam falan ne gibi değişikliklere uğramış. Oo, şuradaki tabelaya bakın. Efsane bir palyaço var orada. Oha, duvarlar falan kan renginde. Bakalım şuradaki evsiz adama gidelim. Burada da E T'nin posterleri var. Aha, evsiz adam da değişmiş arkadaşlar. Evsiz adam da değişmiş. Bir daha bakalım. Bu da her kılıktan kılığa... Aa! Bak bak bak, kafasında böyle e, şey var, izler var. Elbisesi falan hep böyle kanlı manlı. Baya baya değişik gözüküyor. Baya değişik gözüküyor. Bir dakika. Şimdi burada da E T'nin koskoca resmini koymuşlar. Şimdi Şu yukarıya arkadaşıma bakmaya bir çıkayım bakayım. Arkadaşım ne durumda? Geldim kardeşim, geldim, merak etme. Bundan sonra e, metro istasyonu ve kamp alanı kaldı. Oralarda hızlı bir şekilde gidip bakacağım ama şu arkadaşıma bir bakmak istiyorum. Onda bir şeyler var mı bir bakalım. Kontrol edelim onu da. Şuradan çık. Devam et. Tamam. Bakayım. Değişiklik var mı? Bakayım.
What happened?
Yok. Bunda da değişiklik yok. Bunda değişiklik yok arkadaşlar. Yüzü gözü her şey aynı şekilde duruyor orada. Ama şu postere bayıldım. Gerçekten şu poster beni benden aldı. Fena. Gerçekten fena arkadaşlar. Şuradan bir buradan geçemiyorum. Buradan da geçemiyorum. Rod geliyor. Sen gelmeye devam et. Ben buradan kaçarım. Tamam. Şimdi nereye gidelim? Sıradaki yerimize gidelim. Metro istasyonuna gideceğiz arkadaşlar. Bakalım metro istasyonunda ee, neler değişmiş, onlara bir göz atalım. Bence ee, bu mod baya baya iyi olmuş. Bence havalı duruyor baya. Arabası da falan baksanıza. Gerçekten iyi. Gerçekten iyi. Beğendim. Şimdi e, metro istasyonuna gidiyoruz. Metro istasyonunda bakalım neler değişmiş. Metro istasyonunda çok bir değişiklik yok gibi duruyor ama bir denemek istiyorum. Bir denemek istiyorum. Ee, buralarda bir şey yok. Lan burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Bu trenin renkleri falan değişmiş galiba. Böyle. Burada da bir şey yok ya. Burada da bir şey yok ya. Allah'ım buralarda da bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Bir şey değişmemiş. Çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Metro istasyonunda sadece metroların e, şeyleri değişmiş. Ve güzel olmuş bayağı. Ama e, tabii ki de en güzel yer bence şey olmuş. E, shopping center arkadaşlar ve e, o şey sirk alanı. Şimdi kamp alanına gidiyoruz. Büyük ihtimalle kamp alanında baya baya değişiklik var. Onu da çok merak ediyorum. Şimdi kamp alanına gidelim. Oha! Her yerde palyaçolar var. Her yerde palyaçolar var. Tamam. Bakayım. Palyaço resimleri falan burada. Ee, duvarlardaki e, desenler falan değişmiş arkadaşlar. Gel bakayım İticim. Gel takip et beni. Takip et. Takip et. Şuralardan bakayım. Şu arkadaşımda falan bir değişiklik var mı? Ona da bir göz atmak istiyorum. Bakayım. Lan! İyi misin? Bunda da bir değişiklik yok. Burada da arkadaşlar dış desenler ve evlerin desenleri değişmiş. Rod beni yakalasın bakalım nasıl duman çıkartıyor. Mavi. Mavi duman çıkartıyor. İyisin ha valla. Rod. Evet. Yaklaşık beş tane yerimize gittik ve hepsini gördük. Ee, şuradan bir çıkayım. Şuradan bir çıkayım. Şunu timsaha yedireceğim gene. Aa, heh, makas yok diyecektim. Tamam, makasımızı aldık. Aç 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 aç. Kapıyı açın, kapıyı açın. Ben kaldım burada, kapıyı açın. Bırak şunu. Allah belanı. Hey, Rod. Rod. Kapıyı kapat. Acaba gördün beni? Çok merak ediyorum. Gördün beni. Gördün beni.
Bakayım. Rod ne yapıyorsun? İyi misin? Kaçın! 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 <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Yakala beni dostum. Oo fena. Geçti, fena yakaladı beni. Tamam, şimdi buradan çıkışı bilmiyorum zaten. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.